Ses. Sal
Mayan qaytdinglar, sen mana eshik qo'llasini mayan qaytdinglar abam.
Ses.
O'ttiroqqa.
Avam biraz yo'qolsin.
Qo'llasini mayan qaytding, buni qaytib qo'ydinglar. Ha.
Ses, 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 ses. Ha, bo'ldi. Bo'ldi. Başladık amsa. Değerli basın mensupları, sivil toplum kuruluşlarının kıymetli temsilcileri, sevgili hemşehrilerim ve bizim güvenliğimizi sağlamakta olan sevgili emniyet mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün burada bulunma amacımız, bugün Çin Doğu Türkistan'da soykırım yapıyor. İnsanlığa karşı suç işliyor. Buradaki Türk halkını asimile etmek, asimile edemiyorsa öldürerek yok etmek istiyor. Biz Doğu Türkistanlılar olarak Türk iş dünyasını ve Avrupa'daki iş alemini Doğu Türkistan'la, Çin'le iş yaparken buradaki köle işçilik, soykırım ve insanlığa karşı suç mekanizmasına ortak olmamasını talep ederek burada bulunmaktayız. Özellikle 2013 yılında Volkswagen Doğu Türkistan'ın başkenti Urumçi'de bir fabrika kurmuştur. Bu fabrikada köle işçi olarak oradaki Türkleri çalıştırmakta olduğu büyük şüphe uyandırmaktadır. Biz bunun araştırılmasını talep ediyoruz. Doğuş Grubu bünyesinde bulunan Volkswagen Oto'dan genel merkezine bununla ilgili taleplerimizi iletmesini rica ediyoruz. Bugün Doğu Türkistan'da insanlarımız öldürülüyor. Soykırım, kürtaj, kısırlaştırma ve birçok insanlığa karşı suç işleniyor. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada Parlamentosu, İngiltere Parlamentosu, Hollanda Parlamentosu, Belçika Parlamentosu, Litvanya Parlamentosu Çin'in Doğu Türkistan'daki eylemlerini soykırım olarak tanımıştır. Biz Türkiye'deki Türk kardeşlerimizden de Doğu Türkistan meselesinde duyarlı olmasını talep ediyoruz ve bu konuda Halk olarak Türk halkını Çin mallarını boykot etmeye, Türk iş adamlarını Çin'le olan ticaretlerini kesmeye davet ediyoruz ve talep ediyoruz. Teşekkürler. Şimdi Yeni Nesil Hareketi Derneği Başkanı Sayın Abdüsselam kardeşimiz basın açıklamasını yapacaktır. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Çok saygıdeğer basın mensupları, sevgili kardeşlerim, Abdüreşit abimizin de ifade etmiş olduğu gibi Doğu Türkistan'da yaşanan insan hakları ihlalleri ve insan hakları ihlalleri boyutunu da aşarak şu günlerde soykırım boyutuna geçmiş olan Doğu Türkistan'daki elim hadiselere ortak olmak suçlamasıyla suçlanan bir firma olan Volkswagen'e taleplerimizi iletmek üzere burada toplanmaktayız. Müsaadenizle basın bildirimizi okuyorum. Soykırım bölgesinde üretim olamaz. Volkswagen AG Ürümçi Doğu Türkistan bölgesinde bir fabrika işletmektedir. Bu bölgede Çin hükümeti tarafından Türki halklara karşı ırkçı bir asimilasyon politikası yürütülüyor. Alman Federal Meclisi'nin bilimsel servisi bölgedeki toplama kampları, zorla çalıştırma, zorla kürtaj, kısırlaştırma, küresel mirasların imhası ve ailelerin bölünmesi politikalarını soykırım olarak tanımlamaktadır. Volkswagen gibi bölgede faaliyet gösteren Alman şirketleri Çinli tedarikçilerle olan ticari ilişkileri nedeniyle bölgedeki zorla çalıştırma faaliyetlerine ve diğer insan hakları ihlallerine ortak olarak görünmektedir. Bu sebeple Volkswagen'in bölgedeki faaliyetlerine son vererek evrensel insan hakları ilkelerinin korunması ve sağlanması konusunda duyarlı olmasını talep ediyoruz. Bu münasebetteki Türkiye'de ve diğer ülkelerde ikamet eden Doğu Türkistanlıları temsilen Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Sözleşmesi ve Türkiye Devleti'nin özgür ve insancıl anlayışı, Türk milleti ile Doğu Türkistan'daki Türkiye halkların arasındaki tarihi, kültürel ve inanç bağı referans alarak Volkswagen AG firmasının Türkiye'deki ortağı olan Doğuş Otomotiv yetkililerinden Doğu Türkistan'da devam eden soykırımı durdurma konusunda hassasiyet göstermesini, iş ortağı söz konusu firmanın bölgedeki üretim fabrikalarında Doğu Türkistan'da köle işçi olarak çalıştırılmalara karşı çıkmalarını, araştırma ekibi göndererek gerçeğin dünya kamuoyuna bildirilmesini talep ediyoruz.
Talebimiz Doğuş Otomotiv'in Volkswagen AG merkezi yönetimine konuyla ilgili ciddi tedbirler almaları, insan hakları ihlalleri ve Doğu Türkistan halklarının soykırıma tabi tutulmasına ortaklık yapmamaları ve finans kaynağı olmaktan çekinmeleri konusunda talepte bulunmasıdır. Biz Doğuş Otomotiv başta olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti'nin kalkınmasında büyük katkısı olan Doğuş Holding'in tüm kurumlarının meseleye hassasiyetle bakacağından ve gerek diyoruz. Saygılarımızla DunyaUygurKurultayi Vakfı ve Doğu Türkistan İnsan Hakları, Doğu Türkistan Yeni Nesil Hareketi Derneği.
Başka konuşmak isteyen arkadaşlarımız varsa, evet, hepinize çok teşekkür ediyoruz. Özellikle siz basın mensupları kardeşlerimizi bizi burada yalnız bırakmayarak buraya kadar geldiğiniz için çok çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Ya umumiyüzlük bir resim tushmay qator chiroyli bir resim tushmamdi. Anvarjon.